Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün zaman israfından bahsedeceğiz. Hocam zaman israfı nedir? Zaman israfı diye bir şey var mı? Zaman zaten akıp gidiyor. Biz zamanı nasıl israf edebiliriz diye sorular sorduğunuzu duyar gibiyim. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, zaman israf edilir mi? Edilir. Zaman kendi açınızdan kendinizi geliştirecek, kendinizi ileriye atacak, kendinizi bilgili, kültürlü, ahlaklı ve değerli yetiştiremediğiniz anları geçirdiğinizde zaman israf olur. Ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorum? Kendini geriye atacak boş şeylerle vakit geçirirsen zaman israf olur. Boş zamanlarında kitap oku, bilgi öğren, araştır, gez. Saçma sapan telefonları elinize alıp sosyal medyalarda tabii ki de vakit geçirin. Çünkü artık haber kaynakları orada. Belli bir zaman içerisinde vakit geçirin. Ama bu zamanı aştığınızda artık kafanızdaki bilgi nöronları yok olmaktadır. Çünkü çok fazla radyasyona maruz kalan beyin artık yavaş yavaş unutkanlık ve üşengeçlik hastalığı başlatmaktadır. Bu yüzden zamanınızı her zaman kendinizi ileriye atan bilgi ve kültüre yönelik harcayın. Şöyle düşünün. Ya bu adam iki kelime edemiyor. Bunca zaman 20 yaşında, 30 yaşında, 15 yaşında bu genç ne yapmış bu zamana kadar? Ulan iki kelime konuşamıyor. Ne beceriksiz, haysiyetsiz. Ne ulan hakikaten adam bir şey bilmiyor. Hiçbir şey konuşamıyor. Lan hakikaten salak yetişmiş, yetişememiş. Kendini de yetiştirememiş. Puh, yazıklar olsun mu denmesini istersiniz kendinize? Yoksa ulan 15 yaşında, 20 yaşında, 30 yaşında ama helal olsun lan adama. 60 yaşındaki adam kadar bilgisi var. Ha belki tecrübesi çok fazla yoktur ama adamın bilgisi, kültürü çok iyi. Abi adam kendini öyle bir yetiştirmiş ki yani şuraya bu adam 15-20 yaşında, 30 yaşında demezsin. 60 yaşında, 40 yaşındaki adamlar gibi tecrübesini almış, bilgisini almış. Yani Belki zamanı çok az sürede yaşamış, fazla çok bir şey görmemiş, bilmemiş ama kendini o kadar güzel yetiştirmiş ki bu bilgeliği, bu kültürlülüğü, bu bakışı adam nasıl yakalamış? Abi valla böyle var ya, bütün arkadaşlarımı toplasam ben bu adamı dinlerim. Saatlerce dinlerim. O kadar güzel anlatıyor, o kadar güzel açıklıyor ve o kadar güzel bizlerin diline çevirerek söylüyor ki adam gerçekten kendini yetiştirmiş. Bakın kaç yaşında olursanız olun, kendinize bunu mu denmesini istersiniz? Tercih sizin. Ama gerçekten kalitesiz geçen zaman esasında aleyhinize işler. Kaliteli geçen zaman lehinize işler. Zamanı kaliteli geçirmek sizin elinizdedir. Zaman tıpkı su gibi akar geçer. Eğer o suyun altına bardak koyup tutabilir ve içebilirsen vücudun hayat kazanır. Yani sen o zamanı içinde yaşatılanları tutup kendi haznene atabilirsen, birazcık da okuyarak, bilgi alarak, kültürünü, ahlakını, güzel davranışlarını, insanlığı, insanları anlaya ve anlatabilirsen gerçekten bütün insanlığa tıpkı o içtiğin su gibi hayat verirsin. Zaman akar geçer. Zaman beklemez. Zaman bir şeyleri öğrenir misin? Şu kitabı okur musun? Bunu niye yapmıyorsun demez. Zaman hızlı, aktif ve bir o kadar da müthiş bir şekilde akar geçer. Her şeyin ilacı olan zaman bir bakmışsın ki senin hastalığın da olabilir. Bir bakmışsın ki o hastalığının ilacı da olabilir. Zamanı yönetmek senin elinde. Tıpkı bir arabanın direksiyonu gibi. Arabanın kendisi zaman, direksiyonu sensin. Sen ne tarafa yönlendirirsen o tarafa gidersin. Kendini yetiştirip bilge bir kişiliğe gitmek istersen kendini yetiştirilmiş bilge bir kişilik olarak görürsün. Ama yetiştirmeyip işte lay lay lom, telefonlar gelsin, oyunlar oynansın, gezilsin, tozulsun, bilgi yok, kitap yok, işte ha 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 hi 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 ho ho ho, çay gelsin, o gitsin, ha ha, biraz da işte hani siz çok seviyorsunuz, her şeyi böyle iyi anlatıyorsunuz ya hani, en çok sevdiğiniz şey sizin bu, insanlar işte hakaret, küfür, senin ben var ya falan dediğiniz hani olaylar var ya hani, siz büyük adam oluyorsunuz, bilgi kişilik oluyorsunuz hani insanlara küfredince, ben senin var ya sen de ben de akşama kadar birbirinize saydırarak bu şekilde de kendinize bir yol çizmek istersiniz. Ama ben her zaman şunu söylerim. Yine tercih sizden yana.
Bir topluluğa gittiğinizde elinize bir mikrofon tutuşturulduğunda en azından iki kelime konuşabilecek kadar bir kültür, bir bilgi sahibi olun. Çünkü zaman size hiçbir şeyin fırsatını veya hiçbir şeyin geriye dönüşünü tanımaz. Yani 2019 Temmuz'un 9'unu, 2020 Temmuz'un 8'ini, hatta 2024 Mart'ın veya Şubat, şu an gerçi Şubat'tayız, özür dilerim. 2024 Ocağı'nı bile size geri getirmez. Zaman size bir saat, bir dakika, bir saniye öncesini bile getirmez. Esasında geçen zamanlara üzülmek yerine yeni gelen zamanları israf etmeyin. Yeni gelen zamanları kendinizi geliştirici, kendinizi yani daha böyle öğretici, kendinizi bilgi alıcı ve biraz daha kültürel, ahlaksal yönde yetiştirerek geçirin. Bir bilge kişi olursanız bütün toplumda, bütün toplulukta beğenilirsiniz. Lay lay lom, hay hay hoy geçirirseniz de maalesef ki toplum ve topluluk tarafından dışlanırsınız. Sadece kendi çevreniz ve kendi çizdiğiniz o küçük daire içerisinde bir eksen oluşturup devam edersiniz. Kendi dairenizdeki insanlar da zaten sizin gibi işte kendini yetiştirememiştir, boş beleştir, ha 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 hi, küfür eder, hakaret eder, zamanını bu şekilde geçirir. Siz asla o çember ve o daire içerisindekilerden olmayın. Ufkunuzu ve kendinizi hep geniş tutun. Zamanı israf etmek yerine, zamandan zarar etmek yerine, zamandan batmak yerine zamandan kar edin. Zamanı bir sermaye gibi kendi bilginize, kültürünüze yatırın. İlerleyen zamanlarda bunlardan kar edeceksiniz. Bakın kendi cümle içerisinde de söyledim. İlerleyen zamanlarda dedim. Bunlardan kar edeceksiniz. Zamanı israf etmeyin. Zamanını kendi aleyhinize değil lehinize değerlendirin diyorum. Ve sizleri her şeyin çok daha iyi olabileceği ve her şeyin gönlünüzce olabileceği güzel zamanlara emanet ediyorum. Zaman israfından kaçının. Zamanı nasıl yönetirseniz öyle gider ve öyle olursunuz. Zaman sizi değil, siz zamanı yöneteceksiniz diyorum ve hepinize Allah'a emanet ediyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum ve ne mutlu Türk'üm diyene.